Vay be. Vay be. Vay be.
Mecnun, dükkanlarımı karıştırdın. Hani babamın yanında çalışıyorsun ya.
Vay be.
Şaka yaptım ya, alındın mı? Yok vallahi şaka yaptım. Gel yukarıda bir çay içelim.
Vay be.
İyi misin sen? Ha? Bir tuhaflık var gibi sanki.
Vay be.
Aa, ne oluyor be? Dedim ne? Vay be vay be.
Vay be.
Leyla Hanım, günaydın.
Günaydın.
Kahveniz. Ben gerekli hazırlıkları yaptım. Masanın üzerine gazetelerinizi bıraktım. Yani bu arada gazete falan demişken bir tablet mablet bir şeye geçin artık yani. Hala gazete okuyan bir babaannem var, bir de siz varsınız. Ayrıyeten bütün program da masanızda. Öğleden sonra Eylül Hanım ve okul müdürüyle görüşeceksiniz. Bir de eşyalarınızı geçici ofisinize taşıdım. Yeni ofisinize geçerken herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Siz kimsiniz?
Ben asistanım. Güvenlik diye girdim. Asistan oldum. Ben onun ne ara oldum, nasıl oldum ben de bilmiyorum, anlamıyorum.
Bir şey soracağım. Sizi İsmail abim aldı işe.
Evet.
Oh, İsmail abi. Sağ ol.
Vay be.
Ne? Ne yapıyorsun Mecnun? Ne zaman geldin sen buraya? Ne yapıyorsun burada?
Vay be. Vay be. Vay be.
Vay be mi? Oğlum ne arıyorsun sen? Nasıl girdin içeri?
Bisküvileri yemedin değil mi?
Hı?
Yedin mi yoksa?
Vay be.
Evlat hayırdır? Hı? Görünüşe bakılırsa yardıma ihtiyacım var ha. Anlat bakalım dedene. Nedir derdin?
Vay be.
Ney be?
Vay be.
Evladım doğru dürüst bir şeyler söyle. Hiçbir şey anlamıyorum.
Vay be.
Aa, yeter ama.
Dede, birkaç tane soru sorabilir miyim acaba?
Zor olmasın, sor bakayım.
Tamam, birinci sorum, ben şu anda acaba ne yapıyorum yerde? Bu zemine oturup ne yapmaya çalışıyorum? Birinci sorum bu. İkincisi de kafamın içinde şu anda bir at çiftliği var. Acaba o çiftliğin kahyası sen misin?
Valla olabilir.
Sen...
Hatta direkt kahyası benim. Tabii ki.
Evlat, son zamanlarda sağa sola tripler atıp duruyordun. Erkeğin triplisi hiç çekilmez, bunu bil. Bak, şimdi kendine geldin, fena mı? Kalk otur şuraya. Kalk otur bakayım, otur. Hoppala, hadi hoppala.
Sen kafama nasıl vurdun ki ben düştüm o şekilde ya?
Ha, iyi. Şimdi anlat bakalım dedene. Nedir derdin?
Nasıl anlat bakalım ya? Kafama sopayı indir, beynimin içinde araştırma yap sopayla, ondan sonra benden derdimi mi anlatmamı bekliyorsun? Seninle bir alakası yok ki ayrıca. Yani senin halledebileceğin bir iş değil. Ben kendim yapabilirim. Kendi kendime halledebileceğim, baş edebileceğim bir konu bu yani. Hiç şey yapma.
Vay be. Heh.
Şu triplere bir bak ya. Allah aşkına bir triplere bak. Sanki kendi kendime yapamayacağım mesele. Bir hayrın dokundu da sanki bugüne kadar. Sopa manyağı oldum ya. Bağımlılık yapmasın ben de. Yemin ediyorum. Sopaya düşkünüm ya.